Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem bereketinizin, nasibinizin, kısmetinizin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isim, doğum tarihi ve anne ismini yazınız. Ve daha sonra bu kağıdı cüzdanınızda ya da size yakın olabilecek bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde hayatınızdaki olumlulukları görmeye başlarsınız. Ayrıntılı profesyonel bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eşinizin sizden başkasına bakmamasını sağlayacak olan bir işlemdir. Nokta koyduğum yerlere isminizi, adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Aynı şekilde eşinizin de. Ve daha sonra bu kağıdı evinizde güzel bir yerde saklayın. 20-25 günlük bir süreçte birçok şeyin olumlu gittiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak ya da özel bir işlem yaptırmak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem külmag işlemidir. Külmag işlemi, evinize yapılmış büyü, muska ya da benzeri bir şey varsa bunları bozmak için yapılan bir işlemdir. 20-25 gün içinde evinizdeki bütün olumsuzluklar ortadan kalkar. Bu hazırladığım kağıdı ateşle yakın ve küllerini lavabodan suyla gönderin. Ayrıntılı bunu ekran görüntüsü alın. O şekilde yapın ve ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.